Satış menüsünden satış tekliflerine tıklıyoruz. Satış teklifleri listelendi. Dilerseniz burada filtreyi aç butonuyla filtreyi açabilirsiniz. Mesela müşterilerim arasından bir arama yapacağım. Şu şekilde yazdım. Direkt filtre aktif hale gelmiş oldu. Temizle butonuna basarsam yeniden eski haline gelir. Yeni butonuna basarak yeni bir teklif oluşturmak istiyorum. Standart yurt içi satış geldi. Seç butonuna bastım. Kurumsal yazılım müşterim benden bir satış teklifi istiyor. Ben de teklif oluşturacağım. Ekle butonuna bastım. Otomatik olarak malzeme eklendi. Küresel gaz vanası teklifi vereceğim. Adet olarak 100 adet. Fiyat da fiyat listesinden geliyor. 585 lira 12 kuruş. Şöyle bakalım ona. TR'ye satış adlı fiyat listesinde küresel gaz vanası 585 liraymış. Yaklaşık olarak söyledim. Burada ekle butonuna basarak malzemelerden seç komutuyla birden fazla malzemenin de teklife aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz. Adetlerini yazayım. 3 adet ve 4 adet olsunlar. Fiyatlarını yazayım. Sandalyede 13.000 lira olsun. Böylece teklifim hazır. Kaydet butonuna basıyorum. Satış teklifleri listeme geri döndüm. Satış teklifimi burada görüntüleyebiliyorum. Satış teklifi ekranındayken fonksiyonlar menüsünden siparişi aktar komutuyla bu teklifin dilediğim kadar adedini siparişe aktarabilirim. Mesela bunun 77 adedini, masanın 2 adedini, sandalyenin de tümünü aktarmak istiyorum siparişe. Yani müşteriden bana böyle bir sipariş geldiğini varsayalım. Devam butonuna bastığım an yeni sipariş ekranına geçtiğim için yeni bir sipariş oluşur. Buradaki seçenekleri değiştirebiliyorsunuz. Ben herhangi bir şey değiştirmeden kaydet butonuna basacağım. Gördüğünüz gibi siparişim oluşmuş oldu. Yeniden satış teklifine gelsem, kapanan satır bu renkte gözüküyor. Mobilya sandalye için 4 adet teklif verildi. 4'ü de siparişe dönüştüğü için artık burada bir işlem yapamıyorum. Şu 100 adet ve 3 adet için işlem yapacağım. Çünkü bunlardan kalan adetlerim var. Şimdi fonksiyonlar menüsüne geldim. Siparişi aktar butonuna bastığım zaman tekliften siparişe aktarılan daha önceki miktarlardan kalan miktarları aktarabiliyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadım. Devam butonuna basarak kalan adetleri de siparişe dönüştürmüş oldum. Artık bu teklifin tamamı kapandı. Teklife geri dönüyorum. Gördüğünüz üzere artık teklifte bir işlem yapamayacağım. Çünkü tamamı iki parça halinde siparişe dönüşmüş oldu.